Lübnan Temyiz Mahkemesi Beyrut Limanı'nda geçen yıl meydana gelen patlamayı soruşturan hakim Tarık El-Bitar'i görevden alma talebini ikinci kez reddetti. Kararın protesto edildiği gösteriye ateş açılması sonucuysa Beyrut sokakları karıştı. Ordu birlikleri sokağa indi, altı kişi hayatını kaybetti. Temyiz Mahkemesi liman patlamasını soruşturan Tarık El-Bitar'ın görevden alınması talebiyle yapılan başvuruyu karara bağladı. Bitar'ın görevden alınması talebi ikinci kez reddedildi. Şii Emel Hareketi ve Hizbullah destekçileri Bitar'ın yerine başkasının atanması talebiyle Beyrut Adalet Sarayı önüne doğru yürüyüş için toplandı. Göstericilerin Et-Tayyuna mevkiine geldiği sırada bazı binaların üzerinden ateş açıldı. Açılan ateş sonucu en az altı kişi öldü, yirmiye yakın kişi de yaralandı. Askerler olayları yatıştırmak amacıyla başkent sokaklarında konuşlandı. Ordudan yapılan açıklamada çatışma bölgesindeki sokakların boşaltılması istendi. Askerlerin sokaklarda gördükleri silahlı kişilere ateş açacakları duyuruldu. Başbakan Necip Mikati herkesi sükunete çağırarak sebep ne olursa olsun fitnenin peşinden gidilmemesine davet ediyorum ifadelerini kullandı. Mikati, Şii Emel Hareketi lideri ve Meclis Başkanı Nebih Berri ile de iletişim kurduğunu kaydetti. Hizbullah Genel Sekreteri Nasrallah yaptığı televizyon konuşmasında Beyrut Limanı patlaması davasını araştıran hakimin siyasi hedefleri var iddiasıyla Bitar'ı hedef göstermişti. Bitar'ın görevden alınması yönünde ısrar eden Hizbullah yanlısı bakanlar Bitar'ın yerine başka bir ismin atanmaması durumunda yansımalarının sokakta görüleceği uyarısında bulunmuştu.
أو بمستوعبات النفايات. ليال بتخبرنا أكثر. ليال.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.